Kan vermek isteyen yirmi dokuz bin Amerikalının kanında bir kalp hastasını öldürebilecek düzeyde karbonoksit bulunmuştur. Bu karbonoksit içilen sigaralardan ve oto egzoz gazlarından gelmektedir. Gece yatağını ıslatan bir erkek çocuğu aynı zamanda ateşle oynamasını ve hayvanlara eziyet etmesini seviyorsa ileride daha büyük bir ihtimalle hapse düşecektir. kırk altı erkek suçlu arasında altısı bu üç belirtiyi taşıdığını itiraf etmiştir. iki Amerikan doktoruna göre çok fazla bira içmek rektum kanserini arttırmaktadır. A B D Jeolojik Araştırmalar Enstitüsü'ne göre Güney Kutbu her yıl dokuz on metre kadar Rio de Janeiro yönünde yer değiştirmektedir. Buna göre bin dokuz yüz on birden beri Güney Kutbu altı yüz altmış metre kaymış bulunuyor. Amerikan tahminlerine göre Antarktika kıtası altında kırk beş milyar varil kadar petrol ve dev doğal gaz yatakları bulunmaktadır. Tanınmış Sovyet cerrahı Gavril Ilizarov'un buluşlarına göre bir insanın kanayan yarasına kendi grubundan olmayan bir kanla pansuman yapılırsa kanama durmaktadır. Amerikan Tıp Birliği dergisine göre bir hasta ameliyattan sonra ameliyat öncesi döneme ait belleğini kaybedebilir. Ameliyata yazılı olarak izin veren hasta ameliyattan sonra bunu hatırlamayınca hukuk problemleri doğmaktadır. Leningrad uzmanları huş ağacından xylitol şekeri elde ettiler. Xylitol şeker hastaları için ideal ilaç olacağa benziyor. Çünkü tam şeker lezzeti verdiği halde şeker hastalarına dokunmuyor. İnsanın bütün vücudunun aynı anda röntgenini çeken bir cihaz geliştirilmiştir. Fiyatı iki milyon iki yüz elli bin franktır. Şimdiye kadar soya fasulyesinden, ayçiçeği tohumlarından ve yalancı safran yağından naylon yapıldığı biliniyordu. Son olarak bir çeşit hardaldan naylon yapıldığı da bildiriliyor.